Ay nasıl bastırdı bak, görüyor musun yağmur? Ay.
Yağsın anneciğim, yağmur berekettir.
Tabii öyledir de çocuğum benim, o fırtınaya dönerse o şimdi dönecek. O zaman fena. Sen güzel bağladın değil mi o anteni sıkı sıkı yerine?
Bağladım anneciğim, merak etme.
Ay Allah'ım ya.
Ahmetciğim biraz daha vereyim mi pırasa?
Çok teşekkür ederim yani bu ikinci tabağım. Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Ameleciğim sen?
Ben alırım, çok güzel olmuş.
Oh afiyet olsun. Aha!
Ay.
Bak gitti elektrik, görüyor musun? Ben biliyorum başıma gelecekleri. Gaz lambası şeyde, oturma odasında şu mumları halledelim biz de kızlar.
Yok.
Gel gel gel.
Sakin.
Tamam sakin.
Tamam, yavaş yavaş tutuna tutuna.
Anne lüks nerede?
Ha, lüks şeyde. Dur şu gaz lambasını yakın, onu hallederiz şimdi.
Peki.
Ablam geldi.
Al Çağatay.
Aslıcığım korkmuyorsun değil mi bir tanem?
Bebeğim.
Bir şey yok.
Ay, Al dur.
Bir tanem bak al bu. Bu senin sende dursun.
Ahmet.
Canım.
Fehmi annem de korkmaz değil mi sence?
Yok canım, niye korksun anneannesinde?
Dedesi var, anneannesi var. Korkmaz tabii.
Korkmaz.
Aslıcığım, nasıl gitti elektrikler?
Işıklar gitti. Her şey çok eğlenceli.
Ona da oyun çıktı bak. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi. Yanmayın hadi kız.
Vay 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 vay. Havaya bak havaya. Gök delindi sanki ya. Ha? Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek.
Baksana ya, rüzgar da başladı hafiften ya.
Oo, ben ufaktan eve kaçayım, daha da bastıracak gibi.
Aman aman hocam. Ya babada dışarı çıkarılır mı? Vallahi fare gibi ıslanırsınız ya. Bir durun, bir dinsin ondan sonra gidersiniz.
Abi ya hocam ıslanırsın ya. Doğru diyorsunuz.
Mesut! Mesut!
Aa!
Mesut!
Aa, Yıldız!
Ay Mesut!
Ya senin bu havada ne işin var dışarıda kızım?
Ya bir işim vardı, halledeyim diye çıktım, yakalandım yağmura.
Tövbe estağfurullah, gel şuraya otur. Sobanın başında ısın biraz, ısın. Allah Allah! Oğlum sıcak bir şey getirin.
Havlu ver, havlu silsin.
Ay, sağ ol Cemal.
Bir de havlu getir, havlu getir. Sıçan gibi ıslanmış ya. Çocuklar nerede?
İyi, onlar evdeler, merak etme. Bir anda bastırdı yağmur, yakalandım ya Mesut.
Ya belli değil mi bu yağmurun bastıracağı? Şuraya bak. Gece falan kalkmış ya.
Al sobaya odun at da.
Evet evet. Ver oğlum, ver odunu, ver odunu.
Üşüdüm.
Sami! Sami! Ah Sami! Sami!
Tamam gel.
Ah Sami bak her yer ıslandı, tavan akıtıyor bak.
Şey, herhalde o kiremitler yerinden oynadı. Mavişim.
Ay herhalde Sami ya.
Sonunda uyudular.
Aa, buraya ne oldu?
Tavan akıtıyor Elvan, tavan akıtıyor.
Aa, ben gideyim bir şey yapayım o zaman. Kova getireyim.
Ha, getir getir. Bak bakayım var mı başka bir yerde Sami?
Aa, burada da var. Burada da var Mavişim ama. Sakın basma, basma. Bir şey yapayım, sabah yapayım. Şimdi çıkmayayım çatıya. Allah muhafaza kayar mayar düşerim aşağı.
Hayır hayır canım, bu havada nereye çıkacaksın? Gitme bir yere.
Ha.
Buldun mu? Ha.
Kovayı getireyim.
Ha. Koy.
Ben bir tane de şuraya getireyim.
Onu da oraya getir.
Orası da mı akıtıyor?
Yeter, buraya da akıtıyor. Ha. Orada var, o getirir şey yapar.
Ay, uyandılar, gidiyorum.
Hemen çık, git git git. Hay Allah ya. Ha, tamam, evet.
Ay.
Çocuklar uyandı. Bak bakalım sen de bir yardım et hadi. Allah ya Rabbi ya. Nereden çıktı şimdi bu? Ha, tövbe bismillah.
Abi be. Dönecektik eve ne güzel ya. Bak işte mahsur kaldık burada.
Ya dur ağzını hayır aç kardeşim, Allah Allah. Diner birazdan gideriz. Bismillah ya Rabbi, bu ne ya?
Bir şey diyeceğim. Ben biraz acıktım ya. Bir şeyler yiyelim mi?
Lan oğlum ortalık yıkılıyor. Sen boğaz derdindesin. Allah Allah. Bismillah ya Rabbi, bu ne ya? Öf öf öf.
Vay be. Uzun zamandır böyle romantik bir yemek yememiştik. <laughs>
Çağatay.
Canım.
Yemekten sonra yağmurda yürüyelim mi biraz?
Nasıl ya?
Bayağı el ele tutuşalım. Yağmurda yürüyelim, ıslanalım. Çok romantik.
Olur. Sen yeter ki iste.
Olmaz. Olmaz çocuğum, saçmalamayın. Kafanıza yıldırım düşer. Allah muhafaza.
Ne yıldırımı anne, Allah aşkına ya.
Ya Allah Allah. Nasıl yağıyor görmüyor musun? Sırılsıklam olacaksınız, hasta olacaksınız benim başıma. Ahmak ıslatan yağsa hadi bir derece.
Ahmak ıslatan mı?
Ya bu böyle minik minik yağmur çiselediği zaman biz ona ahmak ıslatan diyoruz.
Biz ahmak mı oluyoruz yani?
Hayır hayatım. Biz birbirini deli gibi seven iki aşığız.
Ya Çağatay.
Biz de yürüyelim Ahmet. Biz de yürüyelim. Ha?
Ha?
Yağmurda diyorum, biz de yürüyelim.
Yağmurda mı?
Evet. Bak Çağatay'la Ameli ne güzel yürüyecekler yağmur altında romantik romantik.
Ha, biz de yürüyelim, sırılsıklam olalım, hasta olalım, öyle mi?
Yani hasta olacağımız ne malum canım. Romantik bir şekilde ıslanmak bence güzel yani. Değil mi?
Sen niye her teklifin böyle üstüne atlıyorsun, hey diyorsun hemen?
Allah Allah. Biz seviyoruz abicim böyle şeyleri. Romantiyiz biz. Yürüyeceğiz. Siz de yürüyün.
Yürür müyüz Ahmetciğim?
Yürürüz, el mecbur. Yürüyeceğiz artık, ne yapalım? Aha, Dur.
Hayır.
Ne oldu?
Araba abi ya.
Aa, dur. Susmadı be, ha?
Yok. Yok.
Kumanda çekmiyor mu?
Yok, buradan çekmiyor. Mesafe uzun. Benim gidip bakmam lazım mecbur.
Hadi hep beraber çıkalım.
Hadi. Haydi haydi.
Harika oldu. Mükemmel. Bundan sonra bir şey töküldüğü zaman koltukları silmek yok. Bunu hop diye toparlıyorsun, kaldırıyorsun doğru makineye.
Rızam rengi de pek kötüymüş.
Yok yok güzel. Gayet güzel rengi. Kötü mötü değil. Kötü mötü değil rengi. Çok güzel. Şimdi loşus ışığında böyle geliyor sana. Yarın gün ışığında daha güzel gelecek gözüne.
Vallahi ben bilmem. Misafir gelirse çıkarım.
Ya misafir gelirse artık ne yaparsan yap. Orası beni ilgilendirmez. Oh be. Özlemişim ya. Şöyle koltukta yayıla yayıla yatmayı özlemişim. Bari yiyecek bir şey getir de üstüne tökelim. <laughs> Benim güzel kızıma bakın ya. Benim güzel kızım bak mum ışığında bile ders çalışıyor. Bu azimle başaracak. Aferin kızım.
Rızam.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Kalk. Kalk topla. Rızam topla.
Ya yabancı değildir, yabancı değildir. Toplamana gerek yok hemen.
Ya Rızam ne olur topla bak. Misafirin yabancısı tanıdığım olur Rızam. Topla.
La ilahe illallah ya.
Rızam toplasana. Nereye gideyim?
Ya sakin ol Emel ya. Sakin ol bir tanem ya. Aha hoş geldin. Bak Hasan, Hatice teyzenin oğlu Hasan gelmiş. Hasan, Hasan bizim... Hoş geldin Hasan. Ne oldu?
Rıza amirim, size fazla mum var mı? Fazlası yakalandık. Bizde hiç kalmamış.
Fazla mum mu? Fazla mum vardır. Vardır, vardır Hasan. Vardır, bekle. Hadi git mum getir. Git mum getir. Ne güzel sesi var değil mi Hasan? Güzel bir şey. Böyle karanlıkta kaldığımız zaman, elektrikler kesildiği zaman bak bu ses, ben çok seviyorum bu ortamı. Var mıymış mum?
Hale bak. Bak. Hiç akıl var mı acaba sizde şu yağmurda çıktınız yürüdünüz?
Ama çok romantikti Rukiye Mamo.
İyice kurulandınız mı siz? Hasta hasta olmayın.
Hayır hayır olmayız.
Yok, olmayız.
Bak sokaklar karanlık, sessiz. Bir tek yağmur damlalarının böyle tıpırtısı. Öf.
Çağatay şarkı da söyledi.
<laughs>
Ama.
Ay çok romantik. Ya ben niye gidemedim yenge? Niye ben de gitmedim ki?
Çünkü onlar evli canım benim. Sen de evlendiğin zaman değil mi? Sevgili eşinle istediğin gibi yaparsın artık. Ne yaparsın? Yürür müsün, yürümez misin? Orasına karışma. Şimdi çıkamazsın. Emanet çocuksun, hasta olursun.
Hasta olmakla evlilik cüzdanı arasındaki alakayı ben anlamadım yenge.
Ihlamura baktın mı sen? Hadi git bir bak bakalım. Olmuş mudur? Bardakları da hazırla. Hadi canım.
Yalnız arkadaş iyi ıslandık ha.
Ama ıslanmak da fena mı oldu Ahmetciğim? Bak ne güzel romantik el ele yağmur altında yürüdük seninle.
Karıcığım yani kuru bir günde yağmursuz bir havada yine el ele yürüyüp biz o romantizmi yaşayabilirdik yani. Ya ne meraklıymışsınız ıslanmaya arkadaş.
Ay ne uzattın abi ya.
Bak bastırıyor iyice. Ay bastırıyor vallahi.
Bu ne ya?
Gene ötüyor.
Ya arkadaş her şimşek çaktığında ötmek zorunda mı bu?
Hassas bir alarm demek ki.
Başlayacağım ben onun hassaslığına. Öt buradan da kapatamıyoruz. Kapatamıyoruz buradan da. İlla gideceksin yanında kapatacaksın.
Daha yeni kurulandın Ahmet.
Ne yapayım anneciğim, bırakayım sabaha kadar böyle mahalleyi öttürsün mü komşulara yazık. İnsanlara.
Ay Allah be, görüyor musun sen?
Şemsiye var burada ya, ben niye ıslanacağım ki? Şemsiye var burada.
Televizyonda izlemiyoruz.
E ama ne güzel oldu işte, böyle oturduk bak elektrikler de gitti, sohbet ediyoruz değil mi canım benim?
Ihlamur kim istiyor?
Ha şöyle Ver ver, çok iyi olur.
Ben isterim.
İçeriz içeriz canım benim. Aman da ellerine sağlık kuzum.
Bak şimdi sana bir şey yapacağım ya. Sana kuş yapayım mı?
Nasıl yapacaksın?
Bak. Dur bakayım bir şöyle. Şurada kendime minik bir tezgah hazırlasam.
Ne yapıyorsun?
Ha? Dur ya, beni şaşıracak şimdi. Sever böyle şeyleri. Minik bir sürpriz. Olacak mı acaba? Kuş olmuyor. Şu değil, bak. Aha, köpeğe bak. Bak kız.
Çok güzel oldu.
Dur açtım. Dur açtım. Gel canım gel. Gel. Ah ah Ahmetciğim.
Islatmasın.
Ah canım benim.
Ya şemsiyeyle bile sırılsıklam oldum yine. Allah.
Gölge oyunu bu. Martı.
Çok iyi olmadı, köpek daha iyi. Gölge oyunu bu. <laughs> Hoşuna mı gitti çok?
Çağatay abi bir gelsene.
Ne oldu be?
Gel gel bir gelsene. Çok güzel bir şey yapacağız. Gel.
Hayda, ne oldu?
Gel gel.
Ya ama!
Aa, sinirlenme Ahmetciğim.
Sinirli değilim ben. Ben sinirli değilim.
Ama.
Sinirli değilim ben.
Şemsiye al gene de. Gene de şemsiye al.
Aldım.
Görüyor musun sen?
Ay ya gök gürlemesin artık lütfen. Gök gürlediği an ikisinin de gözleri fal taşı gibi açılıyor.
Ay, tövbe estağfurullah.
Ay ev ev değil, elek gibi sanki ya Sami.
Ya mavişim hiç daha önce böyle bir şey olmadı ki. Herhalde o kadar şiddetli rüzgar var, kiremitler yerinden oynadı.
Ya Sami bak ilk fırsatta gidip bu çatıya baktırtıyorsun tamam mı hayatım? Yani böyle bir evin hali olamaz yani.
Tamam tamam abi şimdi. De bu kovada olmuş. Bak bakalım içeride var mı? Hemen getir. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Tam da gecesini buldu. Ne olacak şimdi? Ha, ver, ver tamam ver.
Onu onun içine dök de onu boş götüreyim bari. Ah ah bitti ev bitti.
Her yer battı. Her yer battı. Bu şişer şimdi bu parkelerde ha.
Abi sen olmazsa bu gece arabada yat yazık sana.
Şansını zorlamasan diyorum ben Çağatay. Mahalleli zaten o sesten rahatsız oldu. Benim de sinirlerim tepemde bu yüzden. Zorlama şansını.
Tamam canım, tamam canım. Sinirlenme sen. İyice kurulan da hasta olma Ahmetciğim.
Sağ ol bir tanem.
Evet. Herkes yerini aldıysa gösterimiz başlıyor.
Evet evet yerimizi aldık. Hazırız. Hadi bakalım.
Amel nerede?
Ameli.
İçeride bir şeyler yapıyor mutfakta ama.
Mısır getirdim.
Hamarat Ameli, hamarat.
Ay canım. Heh, şunu oraya vereyim.
Ben de şunu vereyim.
Evet. Sevgili seyirciler, kıymetli Özdemir ailesi, gösterimize hepiniz hoş geldiniz.
Ha, peki bir şey sorabilir miyim? Bunlar nereden çıktı?
Kuklaları benim bir arkadaşım hediye etti. Bunu da ben yaptım.
Ha.
Hadi başlayın artık.
Hemen canım. <clears throat> Hay hak! Yar bana bir eğlence medet! Yar bana bir eğlence! Kafana geliyor tencere.
Karagöz'üm merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Çok komiksin amca.
Çağatay sen de ne yetenekler varmış ya.
Oluyor mu?
Oluyor. Çok güzel oluyor.
Yenge bak o Karagöz, diğeri de Hacivat. Çok komikler değil mi?
<laughs> Evet, çok sevdim ben. Haydi devam edin.
Ah Karagöz'üm nasılsın? İyi misin? Afiyette misin?
Yo, afiyette değildim. Evdeydim. Afiyet kimdi? Ona da mı davetliydik? Ben unuttum Hacivat.
Afiyet yani keyfin yerinde mi demek?
Bakayım. Aa, evet hala keyfim yerinde duruyor. Arada bir keyfimin kahyasını da alıyor, gezmeye gidiyor. Ama şimdilik burada.
Aman Karagöz'üm lafı yine evirdin, çevir.
Hayda ama ya.
Gitme artık. Artık gitme, öter öter susar tamam. Aa, hasta olacaksın yeter. Hadi hadi.
Baba tiyatroda konuşulmaz. Oyunu bozdu.
Affedersin bir tane, affedersin.
Evet kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Edelim, buyurun.
Laf kimde olsun? Karagöz.
Nerede kalmıştık hacı?
Ahmet abi ya, şu alarmı susturur musun? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Tabii, tabii.
Abiciğim.
Ah Karagöz'üm bu ne alarmmış ya, kafam şişti.
Hayır kafanı asıl ben şimdi şişireceğim.
Hadi bir güzel taş atmadın ya İdris birader. Boyuna dönüyorum dönüyorum, kaç eldir dönüyoruz ya. Bir taş bekliyorum be.
Ama yenge Mesut kızar öyle deme ya.
Ya
Al, al, al Mesut al.
Bu ne birader, bu ne ya? Ya Yıldız sen neden karışıyorsun adamın atacağı taşa?
Bir şey demedim açarım.
Nasıl bir şey demedin ya? Bozuyorsun.
Tamam tamam.
Kaç eldir boşa dönüyorum ben, bir tane taş bekliyorum. O gelecek gelmiyor bir türlü.
Adamın elinde okey var ya, ondan dedim yani.
Tövbe estağfurullah. Ne yapacağız? Seçeyim bari şuradan bir tane. Al.
Oo, şans bizden yana.
Al. Bak Yıldız, benim asfalyalarımı attırma kızım. Sen artık eve mi gitsen? He? Eve mi gitsen acaba ufak ufak sen?
Tamam tamam Mesut bir şey yapmıyorum. Tamam.
Elinin hamuruyla bu işlere karışma kızım.
Al.
Ya niye atıyorsun ya?
Ya bir tane atalım alsın
ya. Ya bırak ne? Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Al.
Tamam çifte gidiyor ya, bitirecek şimdi.
Ya bizdeki şans da var ya. Ay ay.
Onu bozma, onu bozma, onu öyle çevir, onu al.
Ya hala karışıyor. Sen ver bunu.
Ay,
Ya ver bunu. Vallahi ben dayanamadım. Sen git. Git şu sobanın başında falan otur Yıldız.
Tamam.
Kap ettin ya beni.
Ya o kadar bir şey karışmadı. Ne kızarsın ya?
İdris birader, sen de bakıyorum açma noktasına geldin herhalde. He?
Bana durayı yiyeceğim mi?
Ah ah.
Alayım mı?
Al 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 bunu da ye al.
Abi bir şey diyeceğim ya.
Madem burada mahsur kaldık ben doymadım. Ben bir kebap daha atayım mı?
At Sinan. At canın ne kadar istiyorsa at ye oğlum.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Sorma bana.
Sana atayım mı?
İstemiyorum ben. At ye.
1,5 atıyorum o zaman.
Ya ne atarsan at ye Allah'ını seversen ya.
Tamam.
Allah'ını seversen ya. Ortalık yıkıyor, her yer yağmur, şimşek. Bütün derdi boğaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Şey,
Sen bizi koru Allah'ım ya Rabbil Alem.
sen de gelsene benimle ocağın yanına.
Ya oğlum sen kafayı mı yedin ya? He?
Korkuyorum dedim ya.
Bu nedir ya? Tak çıkar, tak çıkar, tak çıkar, tak çıkar. Böyle olmaz. Emel böyle olmaz.
Rıza misafirler evimizi böyle mi görsün?
Ne var, ne var evimizin halinde?
Ne o öyle? Sanki koltuklar eskimiş de üstüne bunları örtmüşüz gibi.
Bak, bak, bak. Akla bak, fikre bak. Senin aklına akıl fikir erdirilmez.
Kapı mı o?
Kapı.
Rıza, Rıza topla.
Ya daha...
Topla. Rıza.
Bir tanem daha kim olduğunu bilmiyoruz ya.
Topla çabuk. Ya kalksana Rıza.
Tamam topluyorum, topluyorum ama kim olduğunu bilmiyoruz.
İyi geceler komşu. Sizde fazla ekmek var mı?
Var komşum var olmaz mı? Dur getireyim bekle.
La ilahe illallah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Topla çıkar, topla çıkar, topla çıkar. Bu nedir ya? İyi akşamlar. Dün gece ucuz atlattık Emel.
He vallahi Rıza'm. Nasıl üfürdü bütün gece?
O neydi öyle ya? Neyse Allah beterinden korusun. Oo, diyet usulü mükemmel bir kahvaltı.
Afiyet olsun Rıza'm.
Sağ olasın bir tanem. Sağ ol.
Rıza kapı. Rıza topla örtüleri.
Ya topla topla nedir akşamdan beri? Akşamdan beri topla çıkar topla çıkar yeter artık ya. Yeter artık Emel toplamaya gerek yok.
Rıza tek başına toplayamam yardım edesin.
Ne var Selahattin ne oldu? Hoş geldin. Ne oldu? Ne var?
Hoş bulduk amirim. Amirim size anlatmam gereken önemli bir konu var.
Gel içeri gel. Ya, topluyoruz. Topluyoruz. Çıkar bu yastığı içinden çıkar. Çıkar bu yastığı içinden. Ver onları da bana. Ver onları da bana. Tut bunları Selahattin. Çıkıyoruz. Dışarıda anlatırsın ne anlatacaksan.
Rıza'm örtüleri ne diye topladın verdin adama ver.
Bırak örtüleri, onları çöpe atacağım. Yeter artık, yeter. Darlandım ben bu örtülerden. Tak çıkar, tak çıkar, çık dışarı. Dışarı! Çık! Çöpe atacağım onları.